Hepinize merhaba sevgili Dedektör Store kanalı takipçilerimiz ve değerli müşterilerimiz. Bugün sizlerle beraber yeniden yeni bir inceleme videosuyla beraberiz. Bugün başlıktan da anlaşılacağı gibi The Legend modelinin yeni kampanyalarını ve ürün hakkında kısaca detaylı bilgileri sizlere anlatmaya çalışacağız. Yalnız videomuza başlamadan önce kısa bir teşekkürde bulunmak istiyorum. Kanalımız sizlerin de sayesinde üç bin abonenin üzerine ulaştı. Bunun için ayrı ayrı hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım kanalımız daha iyi yerlere ulaşır ve bizler daha faydalı ve daha detaylı videoları sizlerle paylaşabiliriz. Dediğim gibi hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Lafı çok uzatmadan bugünün konuğunu alıyorum. Bugünün konuğu The Legend. Mutlaka The Legend alacak müşterilerin yıl sonuna kadar acele etmelerini ve bu videoyu izlemelerini kesinlikle tavsiye ederim. Hadi hemen videomuza başlayalım. Evet, karşımızda nokta dedektörün efsane dedektörü The Legend ile beraberiz. Şimdi biraz önce de size bahsettiğim gibi bu ürünle alakalı çok iyi kampanyalar başladı. Şimdi Kasım ayında çekiyoruz. iki Kasım bugün, yıl sonuna kadar geçerli olacak yüzde yirmi beşe varan bir fiyat avantajı sağlıyor Legend bizlere. Bunlar hakkında hemen size kısa kısa bilgiler vermek istiyorum görsellerle beraber. İlk olarak paketimiz standart paket olarak geçen, birazdan da size tanıtımını yapacağım olan ürün The Legend Standart. Bunun satış fiyatı on bir bin yedi yüz T L idi. Fakat şu anda sekiz bin dokuz yüz doksan T L'ye düşürüldü. Paket içerisinde yine ekranda görüyorsunuz. Bunun bir de kablosuz kulaklıklı bir paketi var The Legend'in. Yine cihazımız aynı kalıyor. Cihazın üzerine sadece ekstra olarak V H P yani kablosuz gecikmesiz kulaklığımız. Ee, bunun fiyatı ise on üç bin dört yüz seksen liradan on bin yedi yüz doksan T L'ye düştü. Yine çok güzel bir fiyat. Yine bir üst paketimiz var. Pro paket. Pro pakette içerisinde yirmi sekiz santim küçük başlık, e, yine kablosuz kulaklığın olduğu, onun dışında harici bataryaların olduğu harika bir paket. Yani full bir paket alıyorsunuz. Bunun normalde satış fiyatı on altı bin yüz seksen T L iken on iki bin beş yüz doksan liraya bu paketi alabiliyorsunuz. Özellikle su altında kullanacak olan müşterilere ben küçük başlıklı paketi daha çok öneririm. Çünkü su altı aramaları için daha çok işinize yarayacaktır. Onun dışında Türkiye'ye özel paketimiz var. Bunu sadece Türkiye içerisindeki satışlara veriyor nokta dedektör. Yurt içi özel paketi. otuz beş santimlik başlıkla, aynısını Simplex'te de yapmışlardı. otuz beş santimlik başlıkla size bir ürün veriyor. Bunun da yine normalde satış fiyatı on dört bin iki yüz T L iken bu yeni fiyatımız on bir bin beş yüz on T L. Bunda da otuz beş santimlik başlık olması, derin arama yapmak isteyen, yani biraz daha kalıntı aramaları yapmak isteyen müşteriler için daha iyi bir seçenek olabilir. Bu dört paketten birini mutlaka tercih edebilirsiniz. Her bütçeye ve her, her arayışa göre paketler yine yer alıyor. Evet, hemen devam edelim. Lafı çok uzatmadan karşımızda The Legend. The Legend'in kasa yapısına baktığımız zaman ortalama Simplex'le aynı kasa tipinde olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha büyük bir L C D ekranımız var. Daha kalın bir kasaya sahip olan ekranımız. Alt şaftımız karbon fiber şaftımız. Standart olarak da yirmi sekiz santimlik başlık ile beraber geliyor. Bu ürünün en büyük avantajı simultane multi frekans olması. Yani bu ne demek simultane multi frekans? Şimdi cihazların metalleri, altın veya iletken veya iletken olmayan metalleri tespit edebilmesi için farklı frekanslara ihtiyaçları vardır. Hemen kamerayı ben düzelterek size bunun ne demek olduğunu daha rahat anlatacağım. Evet, kameramızı bu şekilde yerleştirdik. Karşımızda Legend'in ekranı var. Yanına başlığımızı koyduk. Bunda size simultane frekansın, yani simultane multi frekansın ne demek olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi sizin bir dedektörünüz var. Dedektörünüz tek bir frekans ile çalışıyor. Örnek verelim. Frekansınızı, şu pardon hemen şöyle dört kilohertzlik bir cihaz kullandığınızı düşünüyorum. Şurada bakın dört kilohertz yazıyor. Şu an dedektörünüz dört kilohertz ile derindeki büyük hedefleri aramaya çalışıyor ama şöyle bir altın parçayla, bu on dört ayar beyaz altın bir kolye. Bunu üzerinden geçirdiğimde hiçbir şekilde sinyal almadığını, şu an birazcık hassasiyetini düşürelim hatta. Parazitlenmeleri engelleyelim. Çünkü burada çok fazla manyetik var. Bakın hiçbir şekilde bundan bir sinyal almıyor. Şimdi arazide düşük frekanslı bir cihazda böyle bir altının üzerinden geçtiğiniz anda geçmiş olsun, hiçbir şey bulamazsınız. Ama dedektörünüz derinde büyük hedefleri daha rahatlıkla arıyordur bu haliyle. Eğer ki frekansımızı biz kırk kilohertz'e çıkartırsak bu sefer dedektörümüz derin arama yapmaz. Yani derine inemez ama yüzeydeki küçük altın parçalarını, bakın nasıl güzel sinyal alıyoruz. Çok rahatlıkla küçücük altın parçaları tespit edebilir. Yani bunu da isterseniz tek tek seçebilirsiniz. İsterseniz de multi özelliğini alarak şöyle M kısmına getirdiğimizde istersek dört kilohertz ile istersek kırk kilohertz ile bize aynı anda çalışma imkanı sağlar. Yani böyle bir dedektörle araziye çıktığınız anda artık bir şey kaçırma olasılığınız ortadan kaybolmuş gibi bir şey olur. Yani yüzeydeki küçük altın zerrelerini de yakalayabilirsiniz ve ya zemindeki yine derindeki büyük iletken madenleri de yakalayabilirsiniz. Bu ürünümüzde dört tane mod var. Bunlardan birisi park modu. Park modu daha çok atık metallerin olduğu yerlerde kullanımını önerdiğim bir moddur.
Yani ali, bu alüminyum tarzı işte atık metallerin olduğu yerlerde tek tek çelik yapmak için ben bunu öneririm. İkinci modumuz yine diğer Simplex'ten de aklında olan müşterilerin mutlaka vardır. Bu da arazi modu. Yani genelde düzlük, dağlık araziler, sürülmüş topraklarda önerdiğimiz moddur. Sahil modu. Sahil modu hem bu arada bu tüm modlarda yine multi özelliğini cihazım kullanıyor. Ee, bu modda da yine multi özelliğini kullanıyor. Bunda bir ıslak kum ve e, tuzlu su var. Yani iki tane yere göre multi ayarını yapıyoruz. Şu an D kısmında, bu, şu anda bu e, kumsal için kullanılıyor. W kısmını aldığımız zamansa W'da su altındaki kullanımları veya daha tuzlu sahil kullanımları için önerdiğimiz bir multi ayarımız. Bir diğer modumuz doğal altın aramaları için çok mineralli topraklarda. Şöyle arkada bir eşik sesi gelir. Bu tarz yerlerde doğal altın aramaları yarar. Yani küçük altın zerrelerini daha rahat buluruz. Mesela şu altın parçamızı deneyelim. Evet, gayet rahatlıkla hiç bırakmadan tespit yapabiliyor. Zaten daha büyük altın parçalarda zaten gayet iyi şekilde bir tespiti var. Cihazın en önemli özelliği bizim bu. Toprak ayarımız otomatik, pinpointer'ımız var. Yine sabitleyebiliriz. İstemediğimiz metalleri eleme kapatma var. Ee, onun dışında demir türevini kapatıp açma tek tuşla kullanabiliyoruz. Ekran ışığını kapatıp açabiliyoruz. Bu bizim için yine bir avantaj. Titreşim özelliği de yine var. Bataryamız kullandığımız frekans aralığına göre sekiz saat ile yirmi saat arasında bir kullanım veriyor. Yani sekiz saat de yeterli bir süre olabilir. Yine onu da önerebilirim. Bunda artı olarak saat ve kullanım süresi ayarı geldi. Yani saatinizi yine buradan kontrol edebiliyorsunuz. Arka L E D aydınlatma yine cihazda olan ayarlarda. Kullanma kitapçığı çok kapsamlı. Sadece bir kere kullanma kitapçığını okursanız bu cihazı oldukça iyi şekilde kullanırsınız. Eğer ki talebiniz olursa biz bunu detaylı kullanım videolarında çekeriz. Ama şu an benim bu videoyu çekiş amacım cihazın hangi mantıkta bir cihaz olduğu ve cihazın kampanyaları ile alakalıydı. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Cihazın en sevdiğim özelliklerinden, yani diğer cihazlarında, noktanın diğer cihazlarında olmayan özelliklerden birisi, ayarlar kısmına girdiğimiz zaman şöyle hemen ayarlara gelelim. Birinci ayar frekans kaydırma ayarı. on üç tane frekansın arasında kendine en uygun, en temiz olanı seçiyor. Yani iki dedektör var veya bulunduğunuz bölgede fazla bir manyetik etki var. Dedektör mesela şu an kendini dörde aldı. Şu an en temiz, en sağlıklı frekansın dört olduğunu söylüyor. Bu çok güzel bir özellik. Yani genelde elektrik hatlarının olduğu yerlerde dedektörler etkilenirler. Bunu en azından indirgeyebileceğiniz, yani yine küçük patlamalar alabilirsiniz, bu imkandır ama indirgeyebileceğiniz bir olaydır. Mutlaka kullanmanızı öneririm. Zaten yukarıda istemediğiniz metalleri kapatma, bundan biraz önce söylemiştim. Artı olarak nokta, de-, nokta dedektör bildiğiniz üzere ürünlerine iki yıl garanti verirdi ama Legend modelinde bunu üç yıl olarak belirlemişler. Bu da yine bir avantaj.
Legend modeli oldukça kaliteli ve güzel bir ürün. Fiyat performans açısından inanılmaz iyi bir fiyatı var şu anda. Ben Dedektör Store olarak bunu çok öneriyorum. Ürünü gelip İzmir'deki ofisimizde bizlerle beraber inceleyip deneyip satın alabilirsiniz veya dedektör store nokta com sayfamızdan sipariş vererek adresinize ücretsiz kargoyla gönderebiliriz. Bu videomuzda da bizlerle beraber olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Çekmemizi istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Oralarda sizlere olabildiğince dönüş yapmaya çalışacağım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler dilerim.